<laughs> Zülfiye, artık gıdıklama, vallahi bir hafta evden dışarı çıkamazsın ha.
Abo!
<laughs> Vallahi çıkamazsın.
Ay, canını istemem, seni isterim ben.
Aa canım benim.
Bu da öldürdüğüm bütün Müslümanlar için!
Başım dönüyor, dönüyor.
Gebertirim lan seni!
Sen iyi bir teyzesin. Annem olsana benim.
Sarhoş oldum.
Sarhoş değilsin ama çok tatlısın, çok güzelsin.
Ne var? Ya ne kıyması kapat, takipteyim kadın, Allah Allah!
Ya çıkarsa?
Zülfiye bacım, şimdi sen cevap ver bakalım.
Benim işim bu, dansçıyım. Grubum var, adım Cengiz.
Mahvoldum, mahvoldum, mahvoldum.
Dışa getireceksin.
Bak abi bak, bacaklarına ne biçim bakıyor.
Enflasyon ne olacak Erdal?
Vallahi çıkamazsın kız.